Arkadaşlar merhaba. AAB 3 basamaklı doğal sayısı 5'e, ABA 3 basamaklı doğal sayısı 11 ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A ve B toplamı kaçtır diye sorulmuş. Okey. Şimdi sevgili arkadaşlar, bir sayının 5 ile tam bölünebilmesi için arkadaşlar sayının son basamağı yani birler basamağı 0 veya 5 olmak zorunda. Peki 11 ile bölünebilme kuralı da arkadaşlar. Şimdi en sağdan başlıyoruz. Artı vermeye, tamam mı? Artı, eksi, artı diyoruz arkadaşlar. Şimdi toparladığımızda 2A eksi B. İşte bu işlemin sonucu arkadaşlar 11'in katlarından birine eşit olacak veya bu işlemin sonucu 0 olacak, tamam mı? Yani işlem sonucu 0 olursa da 11'e tam bölünür bu sayı. İşlem sonucu 11 ve 11'in katlarından biri olursa da bu işlem 11'e tam bölünür demektir. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi dedik ki 0 olursa, B 0 olursa arkadaşlar işlem sonucu 0 olma ihtimali nedir? A'ya 0 verirseniz evet 11'e tam bölünür deriz ama A en başta değil mi? Yüzler basamağında. Yüzler basamağı yani böyle 0 falan olamaz arkadaşlar. Peki bunu vermedik. Ne geldi elimize? B'nin 5 olduğu kesinliği ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar 2 çarpı A eksi 5 11'in katlarından biri olacak. Arkadaşlar 2 çarpı 8 şöyle yazabilir miyim? Şurada göstermek istiyorum arkadaşlar. 2 çarpı A eksi 5 eşittir 11'in katı olacak demiştim. Bakın A'ya siz 8 verirseniz 2 kere 8 16, 16'dan 5'i çıkardım 11. Tamam. Demek ki bu sayı 11'e tam bölünür. Benden AB toplamını istemiş. Yani A benim için 8 oldu arkadaşlar. B'nin değeri de arkadaşlar 5'miş, toplarsak toplamı 13 olacakmış. Bu kadar.